Milenyumun getirdiği salgın hastalıklar. Gezegenimizde yaşam başladığından beri canlılar gelişmeye, evrilmeye devam etmiştir. Canlılar evrim geçirerek günümüze kadar gelmişlerdir. Tabii bu süreçte gelişen tür sadece insan değildi. Bu süreçte virüsler ve bakteriler de çevresel reaksiyonlara karşı hayatta kalmak için evrim sürecine dahil oldu. İnsanların kendi aralarında ve diğer canlılarla etkileşiminin artması, nüfusun artışı, toplu ulaşımın yaygınlaşması, insanların yaşam düzeninin değişikliği, hijyen kurallarına dikkat edilmemesi gibi faktörler de çeşitli salgın hastalıkların daha kolay yayılmasına olanak sağladı. Bu hastalıkların en bilinenleri aynı aileden olan SARS, MERS, COVID-19, Ebola, domuz gribi, influenza H1N1 ve Zika oldu. SARS. Şiddetli akut solunum yolu sendromu koronavirüsünün neden olduğu hastalık ilk olarak 2002 yılında Çin'in güneyinde bulunan Guangdong şehrinde ortaya çıktı. İlk olarak hayvandan insana geçtiği tahmin edilen virüs toplamda 26 ülkede 8.000'den fazla kişiyi enfekte etti. Dünya Sağlık Örgütü'nün bildirdiğine göre SARS hastalığının öldürme hızı 24 yaş ve daha gençlerde %1 altında, 25 ile 44 yaş arası %6, 45 ile 64 yaş arası %15, 65 yaş ve üzerinde %50 olarak görülmektedir. MERS, Middle East Respiratory Syndrome yani Orta Doğu Solunum Sendromu da bir koronavirüs enfeksiyonudur. Hastalığa sebep olan virüs ise MERS-CoV virüsüdür. Hastalık sürecinin en önemli günleri ilk 15 gün olarak nitelendiriliyor. Çünkü bu süreçte ilk belirtileri ortaya çıkıyor ve vücuda yayılıyor. Hastalık ilk olarak 2012 yılında Suudi Arabistan'da ortaya çıkmıştı. Ülkemizdeki ilk ölüm vakası ise 2014 yılının Ekim ayında Suudi Arabistan'da çalışan ve Türkiye'ye dönüş yapmış olan nüfusu Hatay'a kayıtlı olan bir vatandaşımızın hayatını kaybetmesiyle gerçekleşmiştir. Hastalığın öldürme oranı ise %35 ila 40 arası olarak belirtiliyor. Ebola. Ebola ilk olarak 1976 yılında Sudan'ın Nizera ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Yambuku kentlerinde eş zamanlı iki salgına yol açmıştır. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde görülen salgının Ebola Nehri yakınında bir köyde meydana geldiğinden hastalığa bu isim verilmiştir. Belirtiler tipik olarak virüse yakalandıktan sonra ateş, boğaz ağrısı, kas ağrısı ve baş ağrısı ile 2 gün ile 3 hafta sonra başlar. Tipik olarak bulantı, kusma ve ishal karaciğer ve böbrek fonksiyonlarında azalma ile birlikte takip eder. Bu noktada bazı kişilerde kanama sorunları görülmeye başlar. Daha çok Gine, Sierra Leone, Liberya'da görülmüştür. Toplamda 2615 vakanın içinden 1427 kişinin ölümüne sebep olmuştur. Zika. Zika virüsü ilk olarak Hint şebeği maymunlarının yaşadığı Uganda'nın Zika ormanlarında görülmüştür. Maymunlardan sonra bu hastalık sivrisineklerde görülmüştür. Bu yüzden virüse Zika adı verilmiştir. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre hastalık Şili hariç tüm Güney Amerika ülkelerine yayılmıştır. Latin Amerika ve Karayipler'de birçok ülkede de etkili olan virüs örneğin Kolombiya'da 13.500 kişide görülmüştür. Stockholm'daki Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi'nden bir bilim insanı Almanya ve İngiltere'de de Zika virüsü vakalarına rastlandığını söylemiştir. Türkiye Sağlık Bakanlığı da 25 Ocak 2016'da yaptığı basın açıklamasında Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre Güneydoğu Asya, Pasifik Adaları, Orta ve Güney Amerika'da hastalığın yayıldığını bildirmiştir. Bu bağlamda bakanlık özellikle gebe kadınlara bu bölgelere seyahat etmemesi çağrısında bulunmuştur. Çünkü Zika ile doğan bebeklerin kafalarının 32 santimetreye kadar küçük olduğu saptanmıştır. Dünya Sağlık Örgütü 2016'da 33 ülkeye yayıldığı saptanan virüse karşı acil durum ilan etti. Bu virüse karşı bir aşı geliştirilmesi için en az 10 yıla ihtiyaç duyulduğu açıklandı. Ayrıca doktorlar tarafından Zika virüsünün cinsel yolla da bulaştığı duyuruldu. Yetkililer tarafından virüsle mücadelenin tek yolunun sivrisineklerin ürediği durgun suları ilaçlamak ve kurutmaktan geçtiği vurgusu yapıldı. Domuz gribi. H1N1 virüsünün neden olduğu bir hastalık olan domuz gribi, mevsimsel grip hastalığı ile aynı belirtileri gösterir. Domuz gribi şeklinde adlandırılmasının nedeni virüsün domuzlarda görülen grip hastalığına neden olan virüsler ile büyük benzerlik göstermesidir. Kuş, domuz ve insan griplerine neden olan virüslerin bir karışımı olan H1N1 virüsü insanlarda yüksek ateş, boğaz ağrısı, öksürük, üşüme, titreme gibi tipik soğuk algınlığı belirtileriyle kendisini gösterir. Virüsün hızlı bir şekilde yapısal değişikliğe uğrayabilmesi nedeniyle domuz gribi başlangıçta çok tehlikeli olmayan, hafif seyreden bir hastalık iken zamanla daha tehlikeli bir hastalık haline gelmiştir. İlk kez Meksika'da 2009 yılında insanlarda teşhis edilen hastalığın hızlı bir şekilde dünyaya yayılarak bir salgın haline gelmesiyle Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi alarmı verilmiştir. Temel olarak mevsimsel grip ile aralarında pek bir fark olmayan bu hastalık toplumda büyük bir kesimin daha önceden bu virüs ile karşılaşmamış ve bu hastalığa karşı bağışıklık kazanamamış olması nedeniyle mevsimsel gribe oranla daha ağır bir tablo şeklinde seyretmiştir. 2009 yılında Meksika'da başlayıp dünyaya yayılan virüs 191 ülkede yaklaşık 800 bin kişide görüldü. 8238 kişi H1N1 virüsü nedeniyle yaşamını yitirdi. Covid-19. Yeni tip koronavirüs hastalığı olarak da tanımlanan Covid-19 ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri, ateş, öksürük, nefes darlığı gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda 13 Ocak 2020'de tanımlanan bir virüstür. Salgın başlangıçta bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlarda tespit edildi. Hastalığın hızlı yayıldığı ve yaşlılarla bağışıklık sistemi zayıf olan insanları ağır bir şekilde etkilediği biliniyor. İnsandan insana hava yoluyla hızlı bir biçimde bulaşan bu hastalık Wuhan başta olmak üzere Hubei eyaletindeki diğer şehirlere, Çin Halk Cumhuriyeti'ne yayıldı. Hastalığın patlak verdiği dönemde Çin'de ay yeni yıl kutlamaları vardı. Çinli turistlerin seyahatleri Çin'e gidip ülkesine dönen insanların ülkelerinde vatandaşlarına bulaştırması sonucu virüs 3 aylık bir süreçte dünyaya yayıldı ve şu an Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel pandemi olarak tanımlandı. 13 Mart 2020 resmi rakamlarına göre dünya genelinde 110 ülkede 135.036 vaka, 409.166 ölüm ve 68.344 iyileşen hasta bulunmakta. Ülkemizde ise 12 Mart'ı 13 Mart'a bağlayan gece bakanın açıklaması ile tespit edilen vaka sayısı 2'ye yükseldi. Bir vatandaşımız ise 6 Mart 2020'de Fransa'da hayatını kaybetti. Hastalığın etkisi en çok gösterildiği ülkeler ise 80.793 vaka ve 3.169 ölüm ile Çin, 15.113 vaka ve 1016 ölüm ile İtalya, 15.075 vaka ve 429 ölüm ile İran oldu. Virüs İtalya'da bir günde 196 can aldı ve bu şimdiye kadar bir ülkede görülen en yüksek sayı. Ülkede eczaneler ve gıda mağazaları dışındaki tüm mağazalar kapatılmış durumda. Salgına önlem olarak ülkemizde eğitime ilkokul, ortaokul ve liselerde bir hafta tatil, daha sonra ise 2 hafta uzaktan eğitim ile devam edilirken üniversitelerde eğitime 3 hafta ara verildi. Belediyeler sosyal aktivitelerini erteledi ve kurslarını geçici olarak kapattı. Toplu taşıma araçları ve insanların yoğun olduğu yerler dezenfekte ediliyor.
Eskişehir, Ankara, Bursa, Tekirdağ, Adana, Antalya ve Kayseri belediyeleri ise en az bir ay ilden ile değişiklik gösteriyor. Borçlardan dolayı su kesintisi yapmayacaklarını açıkladı. Vatandaşlara yurt dışına seyahat etmemeleri önerilirken kamu çalışanlarının ise yurt dışına çıkmalarına kısıtlama getirildi. Hastalığın belirtileri neler? Virüse yakalananlarda önce yüksek ateş başlıyor. Ardından kuru öksürük şikayetleri gözleniyor. Bir haftanın sonunda ise nefes darlığı sorunları ortaya çıkıyor. Çin'de bazı hastaların hastanede uzun süreli tedavi altına alınması gerekmişti. Ancak şu an eldeki bilgiler sadece hastaneye kaldırılan ağır hastaların yaşadıklarıyla sınırlı. Virüse yakalanıp daha hafif bir şekilde atlatan olup olmadığı konusunda detaylı bir bilgi henüz yok. Koronavirüs orta derece soğuk algınlığından ölüme varacak semptomlara yol açabiliyor. Hastalığın insan üzerindeki etkileri neler? Dünya Sağlık Örgütü'nün 44 bin hastaya dayandırdığı araştırma ve verilere göre virüsün bulaştığı kişilerin %81'i hafif atlatıyor, %14'ü ciddi geçiriyor, %5'i ağır hastalanıyor. Covid-19'dan ölenlerin oranı ise %1 ila %2 arasında. Hastalığın 9 yaşın altındaki çocuklarda pek görülmediği, 80 yaş üzerinde ve solunum yolları hastalıkları olanlarda ise ölümcüllük oranının çok yükseldiği anlaşılıyor. Virüsün dünyadaki sonuçları: 12 Mart 2020'de Azerbaycan'da Covid-19 kaynaklı ilk ölüm gerçekleşti. ABD piyasaları 1987 yılındaki borsa krizinden bu yana en büyük borsa düşüşünü gerçekleştirdi. ABD borsaları yaklaşık %10 kayba uğradı. Çekya'da Covid-19 sebebiyle olağanüstü hal ilan edildi. Dünyanın çeşitli ülkelerinde eğitime ara verildi. Hollanda'da ay sonuna kadar tüm futbol organizasyonları ertelendi. İran'da alkolün koronavirüse iyi geldiği söylentileri üzerine son bir haftada sade içki içerek hayatını kaybedenlerin sayısı 73'e yükseldi. Juventus futbol takımında ise iki oyuncuda hastalık tespit edildi. Formula 1'de McLaren bir personelindeki koronavirüs nedeniyle Avustralya GP'den çekildiğini açıkladı. Bahreyn'deki yarış ise seyircisiz gerçekleşecek. İspanya'da Kamu Yönetimi ve Bölgesel Politika Bakanı Carolina Darias'a yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Tayland'ın Lopburi kentindeki Covid-19 nedeniyle turist gelmediği için aç kalan maymunlar sokaklara indi. Arsenal menajeri Mikel Arteta'nın koronavirüs testi pozitif çıktı. Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun eşinde Covid-19 tespit edildi. Hüseyin Sabancı.